Ne bekliyorsun burada kardeş?
Aa, sizin haberiniz yok mu? Bugün on dört Şubat Sevgililer Günü. Ben de birazdan sevgilimle buluşacağım. Onu bekliyorum.
Ne sevgilisi lan e, uşak?
Vay yeter. Tamam lan. Ne bağırayım o çak?
Daha önce hiç televizyona çıktın mı canım? O zaman şu bizimle gülümse bakayım, şu çalıyı görüyor musun? Orada kamera var. Hadi.